Evet, şu anda denizdeyiz. Balıklar 7-7 8-8 geliyor. Gördüğünüz gibi şu an 7 tane çektim. Biraz sonra inşallah 10 tane çekeceğim. Mehmet abiye bakıyoruz. Rastgele kaptan.
Eyvallah, rastgele. Ben daha yeni attım aşağıya da.
Evet, Mehmet abi her zamanki gibi kovayı doldurmuş. Şu anda bekliyoruz. Bu arada karada bir yer yanıyor. Evet, Mehmet Kaptan'ın şu anda 7-8 tane balığını göreceğiz. Bu arada benim balıklar da güneşleniyor burada. Maşallah o kadar çok iğnesi var ki. Evet, 1, 2, 3, o kadar. Tabii bu iğneler bazen hepsi de doluyor. 30-35 tane balığı birden alabiliyor. Rastgele, sonra görüşürüz.